Evet, bir Sıla Yolu videosuna daha hoş geldiniz. 2022 4. ayın başlarındayız ve hazırlıklarımıza başladık. Tabii bir senenin özlemi birikti. Ben 2 hafta önce Türkiye'deydim. Uçakla gitmiştim. Fakat arabanın verdiği zevki alamıyoruz uçaktan. Şimdi arkadaşlar kısa kısa öncelikle hazırlıklarımıza başlayalım. Arabalarımızın tabii bu uzun yolda hazırlanması gerekiyor. Hazırlandığı sürece neler yapmamızı gerektiğini ben size kısa kısa anlatacağım. Tabii en önemli olan bu yolculukta lastiklerimiz, frenlerimiz, sonraki diğer hazırlıklarımızda motorun içindeki kullanacağımız yağlarımız, varsa trigger kayışımız, lambalarımız, bunlar önemli olanlar. Diğerleri de onların arkasına geliyor. Onların arkasına geldiği için tabii ikinci sıraya düşüyor. İkinci sıraya düştüğü için de bunları kısa kısa geçeceğim. Arkadaşlar şimdi her sene olduğu gibi öncelikle evdeki kağıtlarınızı kontrol edin. Pasaport, oturumlarınız, efendime söylemeyeyim, bunların birer tane fotokopyasını yapın. Yanınızda bulunsun. Başka bir çantaya koyun. Olur ya Allah korusun bir hırsızlık olur, kaybetme olur. Geliyor bazı vatandaşların başına. Bunlar kaybolduğu zaman en azından konsolosluğa gittiğiniz zaman biraz kolaylık olur. Görüyorsunuz hava karanlık burada. Karanlık dediğim yani kapalı. 4. ayın ortasına doğru geliyor. Daha o bir ısınmadık. Şimdi gençlerimiz tabii yeni gidenler biraz fazla giden benim gibi eskilerden tecrübelerini kaparlarsa güzel olur. Yani yanlarında bulunsun. Zararları olmaz. Arkadaşlar lastiklerinizin önce bir profiline bakın. Bir. İkincisi bunların 5-6 sene bir ömrü oluyor lastiklerin. Böyle Hani insan derisi gibidir. Çatlak verdiği zaman lastikler şeyini kaybediyor, özelliğini kaybediyor. Fren mesafesi uzalır, efendime söyleyeyim, kolay darbelere karşı kolay hassasiyet gösterir. Bunun dışında yazlık kışlık, ona dikkat edin. Kesinlikle yazın kışlık lastik kullanmayın. Çünkü kışlık lastik kış için yumuşak olur. Yaz için ise sertleşir. Bir. İkincisi, kullanacağınız malzemeler önemli değil. Yağınız yeni olsun. Yani bir 10.000 kilometrede bir yağ değiştirirseniz iyi olur. Hatta memlekete gittiğinizde hem esnaf kazansın hem de sizin işinizin rahat olması için yağınızı orada da değiştirebilirsiniz. Triger kayışı dediğim gibi bazı arabalarda zincir vardır, bazılarında kayış vardır. Zincirler de zamanla uzayabiliyor. Onlara kontrol edin. Sonra frenleriniz önemli olan, amortisörleriniz önemli olan. Amortisör zaten kendisini belli eder. Herkes yola çıkıyor. 3000 git en az, 3000 de gel 6000, bir de orada dolandığınız 10.000 kilometre bir yol yapacaksınız. Sizin canınızı emanet ettiğiniz aksamlardır. Sonra lambalar artık eski lamba düzenleri kalktı. Yani bu halogen lambalar veyahut da H4 diyelim, H7 diyelim. Bunlar kalktı. Genellikle ksenon veyahut da LED lambalar var. Bunlar da pek arıza olmuyor. Yanınızda onun için bir şey taşımanıza gerek yoktur. Bunlar kısa kısa bilgilerimiz. Sonra evraklarınız. Bir, arabanın kağıdını, fotokopyası, pasaportunuzu, oturumunuzun ve banka kartlarınızın birer tane fotokopyasını çekin. Ayrı bir çantaya koyun. Herhangi bir aksilikte yanınızda bu evraklar olur. Ben Almanya'da kaldığım için ADAC üyesiyim. ADAC kartınızın da yanınızda bulunmasına dikkat edin. Olur ya herhangi bir aksilikte hiç olmaz, orada olabilir. Kul yapısı. Şimdiden herkese 2022'nin hayırlı geçmesini, güzel bir tatil yapmanızı diliyorum. Ve sonuçta ailenize, sevdiklerinize, özleminizi çektiğiniz yerlere varmanızı istiyorum ve temenni ediyorum. Arkadaşlar, Şimdi benim bu sene 19. sefer olacak gidiş gelişim arabayla. Tabii eski yollardan da gitmiştim. Yunanistan'dan, eski Bulgaristan'dan, hatta Sovyetler Birliği'nin Bulgaristan üzerinde hakimiyeti sürerken 3 tane yerde durabiliyordum. Transit geçmek zorundaydım. Belli bir saat zamanım vardı. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Biraz üşüttüm. Sırbistan'ın transit geçtiğimiz yerler vardı. Ve çok çileler çektik. Şimdi yollar eskisi gibi değil. Çoğu yerler otoyol. Memleketimizde hatta otoyol olmayan yerlerin genellikle duble yoldur. Yollar rahat. Benzinlikler de eskisi gibi böyle aldatmacalar olmuyor. Efendim mesela dalavereler olmuyor. Bunları fazla kafaya takmayın. Yani ben yola giderken kendi şahsi adıma eskiden tabii konvoy haline gidiyorduk. 3-4 araba çıkıyorduk. Bu zorluklardan kendimizi emniyete almak için. Şimdi ama konvoya fazla gerek kalmıyor. Çünkü emniyetli artık. Yani ta ki Türkiye'nin Kapıkule'den İstanbul'a kadar olan bir bölümünde orada biraz sıkıntı olabilir. Orada da uyanık olun. Yani her yerde durmayın. Arkadaşlar, Sıla yolu tabii bir sene özlemini çekiyorsunuz. Yanınızda çoluk çocuk var. Acele gitmeye gerek yoktur. Tamam, biliyorum herkes bir an önce vatanına kavuşmak istiyor. Ama yani geç olsun, güç olsun, olmasın. Geç olsun, güç olmasın. 2 saat sonra varırsınız ama rahat varırsınız. Şimdi ben artık yani her sene gidiyorum. Memleketteki bazı kendini bilmez insanlara da fazla kafayı takmayın. Yani gurbetçilere laf atarlar. Onlar tabii beyinleri sulanmış. Biz bir sene çekiyoruz ve her zaman kaybetmedik. Yani zaten onların dediğini yapsak biz hiç memleketimize gitmeyiz. Hiç orada yatırımımız olmaz. Hiçbir ne diyeyim yani gideriz İspanya'da yaparız veyahut da Danimarka'da yaparız veyahut da yani yapılacak yerler tatilde çok neydi? Biz benliğimizi koruduğumuz için, kendiliğimizi koruduğumuz için bu uzun yolun acısını çekiyoruz. Her türlü zorluklara rağmen memleketimize gidiyoruz ve kimseye de sormayacağız yani niye geliyorsunuz diye. Onlar kendi işlerine baksın. Cahil cahille konuşmak gerek yok yani. Aşağılık insanlar onlar.
Şimdi arabalarınızın genellikle artık çoğu elektronik aksamlı, efendime söyleyeyim Abstandsradar, işte selbstlenkend, hatta kendisi direksiyonu çeviren arabalar var. Bunlara da fazla güvenmeyin arkadaşlar. Devamlı iki eliniz direksiyonda olsun. Beyninizde, arkada oturan ailenizde olsun. Çünkü can taşıyorsunuz. Allah korusun yani kötü kazalardan, kötü olaylardan uzak durmaya çalışalım ki dinlenelim sık sık, mola verelim. Şimdi geçen sene bir video çekmiştim. Ben böyle bir YouTuber olmak falan amacında değil, sadece arkadaşlara benim tecrübelerimi bildirmek için. Bunlar şimdi süratli gitmek arkadaşlar, ne kadar giderseniz gidin. Ben ağır vasıta kullanıyorum. Yolcu taşıyorum. Şimdi ne kadar süratli giderseniz gidin, normal bir düzende giden kullanıcıyla aynı zamanda varırsınız. En fazla taş çatlasa bir saat fark atarsınız. Neden diyelim? Örnek. Şimdi sizin arabanız diyelim basıyorsunuz. Uçak gidiyor. Galiba kamera oradan yok değil. Runway, havalanı ileride olduğu için. Şimdi şöyle kabul edelim. Bir araç 130'dan gittiği zaman, örnek benim arabam Volkswagen Passat 2.0'lık TDI 140 PS. Ben bu araçla 130'dan gittiğim zaman bu aracın yakacağı nedir? 5 litredir. Peki ben bu arabanın süratini 160'a çıkardığım zaman bu araç ne yakıyor? 8 litreye çıkıyor. 8 litreye çıktığı zaman yani ben o vatandaş benden daha yavaş gidiyor. Çünkü benzinliğe erken gitmesi lazım. Benzinliğe girdiğiniz zaman işte çoluk çocuk tuvalete gidecek, işte gitmese bile o zaman yani arabadan inmek istiyorum otomatikman, normal. Yani ihtiyaç molası oluyor, şey oluyor. Onun için yani fazla bir zaman şey yapmıyor. Ama şoför olarak, kullanan olarak strese giriyorsunuz. Çünkü önünüzdeki araç sağa çekmiyor, işte siz gaz veriyorsunuz, bir şey diyorsunuz, beyin yoruluyor. Beyin yorulduğu zaman siz de fazla gidemiyorsunuz, fazla mesafe yapamıyorsunuz. Veyahut da yapıyorsunuz ama artık yani beyin bu sürat yapmaya odaklanmış. Yani emniyete odaklanmamış. Onun için gerçekten yani yapacağınız işler sizin çok hızlı gittiğinizi göstermez.
Sizin çok hızlı gittiğinizi göstermez. Fakat ne olur? 2 saat, 1 saat fazla gideceğim diye Allah korusun. Yani hem başkalarına zarar verirsiniz, hem kendiniz zarar görürsünüz. Onun için değmez arkadaşlar. Yani izne çıkıyorsunuz, tatile buradan başlarsınız. Şimdi yeni arkadaşlarım bazıları yani tecrübesizlikten ve hatta böyle bir şeye giriyor, o izin moduna giriyor. Ya arabalara böyle büyük buzdolapları koyuyorlar. Arkadaşım arabalar klimalı, eskisi gibi değil. Şimdi klima yoktu. Buzdolabı koyuyorduk ama soğutmuyordu da fazla. Yani biraz faydası oluyordu. Şimdi araçlar klimalı. Torpido gözlerinizde, pardon, bu uçakta.